I'm a queen card, I'm a queen card. 누구나 걸친 girl, I am a queen card, you wanna be the queen card.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi şu an neresi olduğunu bilmediğim bir yerdeyim ve çok iyi bir yerdeyim. Balık tutma, yüzme, böyle bir yerin olduğu ve yemek yemek gibi şeylerin olduğu bir yerdeyim. Hoş geldiniz Mabel Hanım. Hoş buldum. Ne yapacaktınız? Yani buradaki her şeyi denemek istiyorum. Pekala. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gerçekten ilk defa geldim. Ve şuradaki şeyler o kadar güzel duruyor ki yani canım çekti. Bunlardan alacağım. Burada balık tutma yeri falan da var arkadaşlar. Ay ay dur. Ay düşecektim. Ay ya. Allah seni. Üstüm kirlendi ya. Her neyse ben ağlamam. Ben ağlamam. Aa, kim yapıyor bunu? Aa! Pardon, oturabilir miyim? Tabii ki MabelShiny. Aa, sen beni tanıyor musun? Tabii ki tanıyorum. Ay çok teşekkür ederim. Ama daha 13 abonem var yani. Çok tanınan birisi değilim. Demek ki abonemsin. Evet. Teşekkürler. Rica ederim. Ay arkadaşlar gerçekten çok mutlu oldum. Abonemmiş arkadaşlar. Aha, burada balonu falan var. Çok tatlı. Ay ay tuttum tuttum. Ay çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Ay yum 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 yum. Aa, arkadaşlar bildiğim balığı tuttu da kısa pişirmeden şey yapmadan yani direkt yedi. Canlı canlı yedi. Neyse. Ay çok güzelmiş dedi. <laughs> Buyur geç. Arkadaşlar cidden şaşırdım yani. Ha, ben şundan alacağım ya. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Bunlar ne istiyorsunuz? Tabii ki bir saniye ben hemen cebimden kartı çıkarayım. Heh. Pekala o zaman şuradaki kasadan oradan yapın. Tamam. Buyurun Mabel Hanım. Şuradaki şeylerden alacağım da o yüzden. Tamam buyurun. Tamam. Evet hangisini istiyorsunuz? Ya şu çikolatalı olandan. Tamam bir saniye ben vereyim.
Buyurun. Bir saniye. Teşekkürler. Rica ederiz. Buyur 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 sen otur. Ay, gerek yok tatlım, oturabilirdin. Yok. Şöyle şunu da koyayım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yerdeyim şu an. Bunun tadına bakacağım arkadaşlar şimdi. Ay. A. Evet arkadaşlar şimdi bunun tadına bakacağım. Şöyle. Leziz görünüyor gerçekten. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Çok güzelsiniz gerçekten. Sarılabilir miyiz? Ay tatlım tabii ki. <laughs> Ay canım benim. <laughs> <laughs> Ne demek yani? Neyse şöyle oturayım. <laughs> Ana! Ana! Çocuğum ne oldu? Niye şaşırdın? Lan bu Mabel abla. Kim çocuğum? Kimden bahsediyorsun? Lan şuradaki kadın Mabel abla. Şu mu? Benim ismim Mabel. Mabel abla. Aa, ben seni çok seviyorum. Sanırım takipçiniz. Ay evet, sen benim takipçim misin? Evet. O Mabel, Mabel abla. Ay teşekkür ederim. O en son öğretmen olduğum videosunu izledim. Ve arkadaşım o benim sınıftaydı, şu Mehmet. Michael. Ya Mehmet o ya. Tamam neyse. Teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten böyle şeyler duymak beni çok mutlu ediyor. Biz de bir tane satın alalım. Evet. Ya ben şey satın alacaktım şu arkadakilerden. Pekala. Şunu alayım. Tamam. Şöyle. Şu da sanırım bunda takım. Tamam. Bunu da alayım arkadaşlar ben. Şöyle hemen atladım vallahi. Ay çok güzel arkadaşlar ya. Şöyle şu kafamı... Aa! Ne yaptım ben? Ya nasıl çekecek şimdi ya? <laughs> Aa, ne oldu Mabel Hanım? Neden ağlıyorsunuz? Ya kameram bozuldu, ne olacak ya? Aa, şurada kamera olması lazımdı. Buyurun şöyle. Ay çok teşekkür ederim. Yoksa çekimim yarım kalacaktı. Buyurun.
Ay uf, dur başlatayım bari çekimi. Heh. Arkadaşlar az önce kamera gitti. Kafamda durduracaktım. Olmadı, neyse. Şöyle koyayım arkadaşlar bunu. Çöpe atarım giderken. Uhu. Uhu. Wow. Aa, Mabel Shiny. Nereden tanıyorsunuz beni? Ya ben geçen, yani siz restoranta gelmiştiniz ya, oradan sahibiyim. Ha, anladım. Nereden tanıyacağım başka? Bir an takipçim olduğunu falan sandım. Ay! Ay bu ne? Aa, bu ne ya? Merhaba. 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 Aa, lan siz nasıl konuşuyorsunuz? Günaydın. Aynen ya, biz konuşuyorduk zaten. Allah bismillahirrahmanirrahim ya. Neden ağlıyorsunuz? Lan alttakiler konuşuyor. Tövbe estağfurullah. Siz bir doktora görünün. Ama vallahi konuşuyordu arkadaşlar, gördünüz. Ya ben niye sürekli hep böyle şeyler yaşıyorum? Lan sen kimsin? Lan! Kuş başıma yap, tuvaletini yaptı. Vallahi geçince ben kedi kedi ya. Arkadaşlar görüşürüz. Yani bir daha bunu yapmayacağım. Zaten her videomun sonunda maalesef böyle diyorum.
Yani bir daha denemem. Bay bay.
Bu yani alıştım böyle demeye. Ay, neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.